Gemlik halkına Gemlik Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz diye sorduk.
Memnun değilim de ondan. Verilen sözler tutulmuyor çünkü. Hoş geldin, beş gittin hep böyle. Başka türlü olay yok. Bir gelişme yok daha. Kaç ay oldu? Bir kere kanalizasyonlar dolu. Sel mesela yağmur, geçen gün yağmur yağdı. Sel biçiminde kanaliz rogarlar taşıyor. Asfalt komple su. Bunların bir rogarla temizlenmesi, rogarların temizlenme makineleri var mesela biliyorsunuz. Bunlar temizlenmesi lazım. Verdiği sözü tamamlayamadı.
Memnun. Şimdi bekleyelim bakalım. Daha yeni geldi. Ne yapacak? Biz de eksiklerini söyleriz. Deriz ki böyle böyle. Şimdi hangi birini söyleyeyim? Çok hizmet lazım da bekleyelim bakalım. Şimdi daha yeni geldi yani. Şurada beş altı aylık bir dönemde yapacağım dedi. Bekleyelim. Dediğin gibi yani. Şimdi gelen gideni de aratırım yoksa giden geleni mi aratır tabiri caizse bakacağız duruma. Yani sevdiğimiz birisi Gemlikli.